Evet. Burası SIĞACIK arkadaşlar. Evet. Değerli kardeşlerim. Bahsettiğim gibi Seferihisar yaralarını sarmaya çalışıyor.
Konuşma da geçiyor, konuşma 9'da kalıyor yalnız.
Yaralarını sarmaya çalışıyor. Hummalı bir çalışma var. Herkes malının derdine düşmüş sabah saatlerinde. Elinden geldiği kadar denizdeki malzemelerini kurtarmaya çalışıyor. İşte bahsettiğimiz gibi burada balıkçıları göreceksiniz biraz sonra. Ağlarını şöyle açıyorlar. Güneşli bir gün. Kamerayı biraz sonra çevireceğim. Zaten onları da göreceksiniz ve turumuza devam edeceğiz. İşte görmüş olduğunuz gibi kıyıya vuran tekneleri görüyorsunuz. Bunların halini görüyorsunuz. An itibariyle arkadaşlar zarar gerçekten çok büyük. Burası SIĞACIK beldesi ve ben şu an an itibariyle depremin olduğu günün ertesi günü buraya geldim. Daha önce ben buraya gelmiştim. Bakın arkadaşlar, gerçekten durum çok vahim. Şuralardaki teknelerin halini görüyorsunuz. Yan yatan tekneler arkadaşlar. Onlarca tekne. Evet, bakın şurada var bir tane de. Yani bunların hepsi tsunami'nin etkisiyle yan yattılar. Bir de şu ileride de var, bakın onu da göstereyim sizlere. Ve hasar gerçekten büyük. Hasar büyük. Bu tekneler öyle kolay kolay yan yatacak tekneler değil arkadaşlar. Çok kuvvetli tekneler. Ama bunları bile tsunami perişan etmiş. Yani o şekilde söyleyeyim size. Evet. Görüyorsunuz. Şimdi ve o karşıdan diğer bölüme doğru gideceğim. Teos Marina'dayız. Ve hasar gerçekten büyük.
Burada Kızılay'ın ekipleri var görmüş olduğunuz gibi. Bakın orada bir tekne daha var. Evet, kameramanlar var. Şurada yine Kızılay'ın ekiplerini gördüm. Buralardan işte alışveriş yapıyorlar. Karınlarını doyuruyorlar. Ama bu çay çorba dağıtıldığını falan hiç görmedim ya. Hiç görmedim. Kardeşim merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Var mı herhangi bir sıkıntı? Dolaşıyorsunuz ama yani gördüğüm kadarıyla bir şeyler falan dağıtıyor musunuz millete?
Tabii tabii dağıtıyor.
Yani çünkü orada hep parayla satıyorlar her şeyi.
Yok, arkadaşlarımız dağıtıyor.
Ben gördüm.
Orada çocuklar oyuncak bile dağıtılıyor.
İyi, çok güzel. İnşallah tespit ederiz yani. İşte görüyorsunuz her taraf perişan halde. Bizim de tabii ki bir kanalımız var. Bu kanalda bu bilgileri veriyoruz sizlere ki. Üşenmeden atladık arabaya geldik. Sadece normal medya değil, YouTuber'ların da bu konuya parmak basması lazım. Bakın şuradaki iskele haşat olmuş. Perişan olmuş arkadaşlar. Ve söyledikleri gibi oyuncak dağıtıyoruz diyor. Çocuk mu var etrafında oyuncak dağıtıyorsun?
Geçmiş olsun birader ya. Sağ ol be abicim ya. Kabaklar falan, Allah Allah.
Bizim de konumuz geldi.
Allah Allah kolaylıklar versin kardeşim ya. Sağ olun. Evet. SIĞACIK gerçekten perişan olmuş vaziyette. Millet böyle işte bakın yaralarını sarmaya çalışıyor, merhem olmaya çalışıyor. Bakın denizden ekipmanlarını, minderlerini, teknelerinin alabora ettiği her şeyi çıkartmaya çalışıyorlar. İşte gördüğünüz gibi. Evet. Kolay gelsin. Zarar çok büyük ya. Acilen devletin yani yardım elini uzatması lazım. Ben aşağıdan yukarıya doğru geldim. Ne bir çay verildiğini, ne bir çorba verildiğini, ne ekmek dağıtıldığını gördüm.
Yok yok, burada var.
Nerede var?
Okulun yanında var.
Efendim?
Okul yok mu şurada?
Tamam yani ben hani aşağıdan yukarıya geldim göremedim de bildiriyorum doğru bir şekilde.
Çorba var, yemek var.
Göreceğiz, varsa kayda girecek zaten.
Hangi kanalsın?
Biz tarafsız medya. Yani bizim kimseden bir beklentimiz yok. Ne görüyorsak onu söylüyoruz. Vatandaşın iyiliği için yani.
Ama televizyonda gördüğümüzden daha betermiş.
YouTube bizimki.
He.
Bizimkinde yani şey yoktur hiçbir zaman. Evet, televizyondan gördüğümüzden.
Bunu yaparız, bunu yaparız.
Tamam, buyurun. Bu konuyla ilgili hanımefendi, ben Harun Koçalioğlu isminde kanalım var.
Evet.
Ve Aydın Söke'den bastım geldim.
Evet.
Biz de depremi yaşadık.
Tabii, sizin orada da duyuldu mu?
Şu kesinlikle evin içerisi beşik gibi sallandı. Avizeler, dolaplar bizim tabii Söke yani Kuşadası'na 15 kilometre.
Kötü oldu. Evet.
Ve Samos Adası'nı biz görüyoruz çıplak gözle Milli Park'ta.
Sana bir şey söyleyeyim ben. Seferihisar'da deprem oluyor, Buca yıkılıyor, Bornova yıkılıyor. Bu nasıl bir iş?
Evlerden olsa gerek diye düşünüyorum ben. Eski evlerden. Ben soru sorabilir miyim biraz?
Evet, olabilir.
<laughs> Siz nereden geldiniz?
Şu, ben şeyde Seferihisar'da oturuyorum.
Ha, iyi.
Seferihisar merkezinde oturuyorum ama nasıl oldu oğlum ya?
Evet.
Apartman düştü aşağı, çıktı yukarı apartman, öyle oldu.
Siz de yaşadınız tabii depremi. Of, of, of. Allah kolaylıklar versin.
Çatlaklar falan var.
Bilmiyorum yardım ederler mi? Hiç zannetmiyorum.
Vallahi biz de o konulara biraz parmak bastık. Yani acilen yardım gelmesi gerek. Hasar İnşallah verirler.
Yok, vermezler oğlum.
Şimdi biz bunları çekiyoruz, gösteriyoruz.
İnşallah verirler ama
Yani bakalım hayırlısı olsun.
göster oluyor. İnşallah. Hadi geçmiş olsun size de oğlum.
Oldu. Sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İşte bakın. Büyük bir yıkım gerçekleşmiş.
Şurada şey var, çorba var, sabah kahvaltısı falan verdiler. Git hemen okulun yanına.
Tamam, ben orayı kontrol edeceğim şimdi.
Çeşitli yemekler falan var.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben şimdi oraya çorba
Tamam, sağ olun.
Güzel tek de para alayım.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten perişan vaziyette her şey. Evet. Değerli kardeşlerim, bahsettiğim gibi Seferihisar yaralarını sarmaya çalışıyor.
Konuşma da geçiyor, konuşma 9'da kalıyor yalnız.
Yaralarını sarmaya çalışıyor. Hummalı bir çalışma var. Herkes malının derdine düşmüş sabah saatlerinde. Elinden geldiği kadar denizdeki malzemelerini kurtarmaya çalışıyor. İşte bahsettiğimiz gibi burada balıkçıları göreceksiniz biraz sonra. Ağlarını şöyle açıyorlar. Güneşli bir gün. Kamerayı biraz sonra çevireceğim.
Vay. Gerçekten çok büyük hasar. Çok büyük hasar arkadaşlar. Hasar çok büyük. Yani ben şu anda daldan dala zıplayarak taşların, kayaların üzerinden, iskelelerin üzerine çıktım. Ve görüyorsunuz devasa tekneleri. Belki bunlara bir zarar verememiş ama bahsettiğim gibi şu bölümde oldukça fazla zarar var ve sahil kesiminde müthiş derecede bir zarar ziyan var. Bunu da sizlere bildirmiş olayım. Evet. Burası Sığacık. Güzel bir turistik beldesi. Ama tam anlamıyla yıkımı yaşamış yani. Öyle söyleyebilirim. Resmen yıkımı yaşamış yani. Bakar mısınız ya? Evet, yazın burada damla sakızı dondurma yemiştik. Ve bu bölümde balıkçılar var. Biraz sonra göreceksiniz. Tezgahın halini görüyorsunuz. Ne halde olduğunu görüyorsunuz.
Dondurmalara bakar mısınız? Allah yardımcılar olsun. Evet, burası da Sığacık Pazarı diye geçer. Ve şurada büyük bir çay bahçesi vardı. Yanılmıyorsam. Liman restoran. Çok perişan etmiş yani. Her taraf.
Mesajı yazdım, okudunuz mu?
Hiç görmemiş ya. Normalde deniz çekti değil mi? Kaçman gerekiyor. Bizimkiler daha
Vay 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 vay.
Evet, burada arkadaşlar türlü yardımlar yapılıyor. Çorba, Türk Kızılay'ı sağ olsun. Çorbamız, ekmeğimizi aldık. Su veriyorlar. Karşı tarafta işte burada yine bakın çorba dağıtımı servisi var. Burada yine o şekilde yani hizmet var arkadaşlar. En azından vatandaş yani açgözlü simsarlarca soyulmuyor. Burada biraz mola verdim. İşte çayımı çorbamı içeceğim. Ondan sonra yoluma devam edeceğim.